Sen beni deli mi edeceksin?
Ne oldu kocacığım?
Nasıl olur da bir tane patatese üç yüz T L veriyorsun?
Kocacığım ama kumpir o. Ama kumpirin fiyatı bu.
Ya bırak hele şimdi kumpiri, al sana bir poşet dolusu patates on T L.
Geçenlerde dışarı çıktım ve hayatımda ilk defa kumpir yedim. Ben çok beğendim ama bir kumpire üç yüz T L para verdiğimi duyan kocacığım çok sinirlendi. Pazara gidip bir poşet dolusu patatesi on T L'ye almış. Madem kumpiri çok sevdin al evde pişir ye dedi. Hem uygun fiyata gelir hem de bol malzemeli yaparsın dedi. Ben de yapmaya başladım. Aslında biraz düşününce kocacığımın dediği gerçekten çok mantıklı. O değil de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yani gerçekten siz hala benim storylerime bakmadınız mı? Aşk olsun. Storylerimi bir kere açıp bakmayan o kadar çok şey kaybediyor ki çabuk gidin bakın. Çok güzel şeyler paylaşıyorum oradan. Patateslerimiz pişti. Böyle dört tane yaptık. Şimdi içine kaşar koyacağız. Kaşarı eriteceğiz. Siz hiç evde kumpir yapmayı denediniz mi? Ben bundan sonra hep yapacağım ya. Bana ne, çok sevdim. Canım kocam sayesinde uygun fiyatta bir sürü kumpir yaptık. Tadı aynı dışarıda yediğim gibi oldu. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Çabuk storylerime bakın derim. Storyler her an silinebilir. Bir de beni takip ederseniz de çok sevinirim.